Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün MITE'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Gündüzü bekleyeceğiz. Aynı zamanda ben çakıl koyup kıracağım. Muhtemelen bu ayın son videosu. Ben bu videoyu şu an Perşembe günü çekiyorum. Ama dört beş gün sonra yayınlarım herhalde. Kanal boş kalmasın diye. Daha erken de yayınlayabilirim. Yani stok video izliyorsunuz şu anda. Bu bölüm öleceğimizi düşünüyorum ama ölmemek için de elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin. Blok kazıyor mu bu? Kazamıyor. Aa bakın bu güzel. Tepem taş ya. Bunun tepesi de taş. Yana dönmeyi akıl etse kazar. O ağaçtan çubuk çıkmadığına hala inanamıyorum. Şu anda yaşadığım da şanssızlık. Bu gravel'ı yedi sekiz kez koy kır yaptım. Herhangi bir şey çıkması lazımdı. Gene slime sesi geliyor. Aha, süücüler geldi. Sü sü yapıyorlar. Bugün buradan siktirip gidiyoruz. Net. Oğlum bu gravel'ı kaç kere kır koy yapacağım ben? Hani tahminimce bir on üç on dört kere kır koy yapmışımdır, hiçbir şey çıkmıyor. MITE'da iskeletin türleri var. Bazısı yakın menzil, bazısı uzak menzil. Yakın menzil olanlarda sopa var. Aa, Copper Nugget çıktı. Sonunda herhangi bir şey çıktı. Bu arada MiTE hep böyle şans üzerine kurulu. Maalesef. Sinir bozucu bir mod. Better Than Walls şans üzerine kurulu değil ama bu öyle. Oğlum hala bir şey vermiyor bu. Normalde böyle yapmaz daha benim şanssızlığıma yapıyor şu an tamamen. Size net söylüyorum, benim şanssızlığım bu. Normalde böyle yapmaz. Aha çıktı. Silver. Zombiler blokları kazabiliyor ama hepsini değil. Bu zombide kazma olsaydı taşı da kazabiliyor olurdu. Tepemi kazıp yanıma gelirdi. Bu arada elimdeki çakılı saklamaya karar verdim. Dışarı bakacağım. Evet, gündüz oluyor. Ucun, ucundan gözüküyor birader. Benim olduğum yerin tepesi taş olduğu için gelemiyorlar. Ama bunun da çatısı kapalı. Menzil kazanmak için bu şekilde. Bakın. El vurmuyor. Ama çubuk vuruyor. Çubuğun menzili var. Ve ayrıca bu çubukların da dayanıklılığı var maalesef. Evet, kırıldı. Gördünüz mü? Oo. Oğlum bir şey diyeceğim. Ne alaka? Arkadaşlar size soruyorum. Bunun mantığı ne? Niye ben ona vurunca benim canım gitti? Çok aşırı saçma bir şey bence. Niye ona yumruk atınca ben öldüm? Bu zombide doğal dikenler büyüsü falan mı var anasını satayım? Doğuştan dikenler büyüsüyle mi doğuyor bunlar? Evet, X P'miz eksi bir oldu. Zaten bu X P eksi beş falan olduysa o save'i kapatın. Kurtaramazsınız daha. Ha bak, bizim ev şurası, en azından uzak bir yer değil. Tamam. Tamam, buraya bir şey düşmemiş. Ama şurayı kırmam gerekiyor.
Açlığımızın sıfırlanması iyi oldu. Öldük ya. Açlığımız biraz daha iyi. Fullendi. Bir de o yandan bakalım ama X P'miz eksi oldu. Yaprak kazacağız bolca. Hayatta kalmak istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Aynı zamanda birazcık tohum kırayım. Tamam, bende bayağı bir var şimdilik. Açlık barı sallanınca yiyorsun bunu işte. Zor bir mantığı yok. Son üç kazışımda tohum çıktı. Şu an R N G iyi benim. Bakalım iki çubuk çıkarabilecek miyiz? Bar sallanmaya başladı. Bir tane yiyoruz. Ve duruyor. Bar yine sallanmaya başladı. Bir tane daha tohum yiyoruz. Ve duruyor. Ha, bu da onuncu. Ortalama şansa sahip olsaydım şu ana kadar çıkardı. Ama ben şanssızım. Evet, bar yine sallanıyor. Bir tane yiyeceğiz şimdi. Bu arada evet, on beş tane kazdım, hala çıkmıyor. Bu arada bu yüzde onsa beni s-, yüzde on falan değil. Better Than Walls'ta ben Hemp'i demir çapayla çıkma oranı yüzde dört. Daha kolay çıkarıyorum Hemp'i. Bu yüzde on olamaz. Hadi ama adamım. Altı üstü iki çubuk vereceksin. Bir tanesini savaşırken kırdık, size göstermek için kırdım. Adamlar her şeyi düşünmüş. Hani Better Than Walls'ta da her şeyi düşünmüşler ama oçluk üzerine düşünmemişler. Daha gerçekçi olmuş Better Than Walls. Bu adamlar oçluk üzerine çok iyi düşünmüş. Oğlum hadi ama. Bu arada şöyle bir taktik var. Evet. Bug yaptım, gördünüz mü? Hızlı yedim. Fırlatarak. Hızlı yeme taktiği. Bu taktiği de ben buldum. Biraz daha hızlı yiyor. iki üç saniye kazanıyorsun. Elma çıktı, çubuk çıkmıyor. Elmanın çıkma olasılığı normal vanilla'da iki yüzde bir hani. Elma veriyor, çubuk demin verdi. Vermiyor. Genel olarak vermiyor. Bir tane daha çıksın da size en ilkel baltayı yapacağım. üç odun kırabiliyor kendisi. Evet. üç tane odun kıracağız kendisiyle. Tam olarak doğru duydunuz. Bu arada size şeyi gösterebildiğimi düşünüyorum. Sadece tohumlarla kendinizi ayakta tutabiliyorsunuz. Sadece tohum yiyerek. Yerden günde on beş yirmi tohum yoluyorsun. Ulan yanlış mı koyuyorum ben? Aynen. Tabii bunun da yapılış aşaması var böyle. Cutting edge. Hmm, bakın şimdi. Ha, yine elma düşmüş. Şunu yiyorsun. Bu köşeler bilerek ipneliğine bu şekilde yapılmış. Biz uğraşalım diye moruk. Başka neden olacaktı? Heh, buradan kırıyoruz. Niye buradan kırıyoruz? Şimdi bunu soruyor olabilirsiniz. Çünkü üstten kırınca yaprakları yok ediyor. Bu yapraklardan da çubuk çıkıyor.
Evet, üçüncü odun. Evet, odun yaprakların arasından aşağı düştü. Dikkat ettiyseniz. Birazcık tohum yolayım mı? Yok. İnek keseceğim onun yerine. Gene o doğaüstü sesler duyduğumuz yere gideceğiz. Maalesef. Bugün buradan siktirip gidiyoruz. Net. Birader. Bir tane tohum yiyeyim de öyle dadanayım buna. Yoksa savaşırken açlık bitecek ya da inek eti yiyeyim. Şöyle kaçmasın. Suya atayım. On üç kere vurdum. yedi kere daha vurmam lazım. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Heh. Tamam. Hallettik. Bu arada koşma şekli de bas bırak. Basılı tutma değil. Bas bırak. Şimdi eve doğru gidelim. Gece dışarıda kalırsanız sıçtınız çünkü. Net. Düşen yaprak falan çubuk var mı? Bir tane düşmüş. Aman bir taneyle yetinirim, boş ver. Şu an canımız söz konusu. O doğaüstü sesler çıkan yere gidiyoruz. Şu ağaçtan direkt anlaşılıyor zaten. O ağaca lanet olsun. Ee, ay durumuna göre ışık seviyesi yok. Ama tabii ki de hiçbir şekilde MITE'da yağmur yağmasını istemeyiz. Yağmur kötüdür. Oğlum, yürüme sesi duydum. Çabucak girsem iyi olur. Aha, tamam. İlk odunumuzu dönüştürüyoruz. Zombiler falan odun da kazabiliyor. Evet. Odunları da kazıyor bunlar. Bir de örümcekler çok vuruyor. Elinde, elinde item olan yaratıklar size rahatlıkla tek atabilir. Şurayı kazıp buraya bir crafting table koyacağım. Ve crafting table'dan size az çok neler yapıldığını göstereceğim. Öncelikle crafting'i koyduk buraya. İlk olarak ben kendime koruma yapmak istiyorum. Full deri set bir bar yapıyor. Better Than Walls'ta yün set yok mu? Bot koyamıyorsun falan. Hmm. O bir buçuk set. Better Than Walls'ta bir buçuk bar. MITE'da full deri set bir bar. Bakın size tahta kılıç yapayım. Ha, bakın tahta kılıç. Artı dört yerine artı iki vuruyor. Yani bu üç vuruyor. beş değil de üç vuran tahta kılıç. Bir de biraz daha dayanıksız. Evet. Bir de kase yapıyoruz tabii ki. Çünkü bunlardan salata yapacağız. Salata çok önemli. İnanılmaz önemli. Bu şekilde yapılıyor salata. Yapması da bayağı kısa sürüyor.
Gördüğünüz gibi. Salata bayağı bir önemli. Bol bol yiyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi yarın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben kil arayacağım ve kilden fırın yapacağız. Kilden fırında da tavuklarımızı pişireceğiz. Bir de şeyi göstereyim. dört çubuk. Evet. Çubuk da o şekilde. Eskiden eski MiTE sürümlerinde odunu böyle tek koyunca düğme değil de iki çubuk gözüküyordu. Onu fixlemişler. Fixlemişler demeyeyim de nerflemişler. Bu arada crafting ile envanter yapım süre hızı aynı. Merak ediyorsanız göstermiş olayım. Artık kendimizi savunabileceğimiz bir silahımızın olması güzel. Bunu sadece yaratıklara karşı kullanacağız. Biraz koy kır yapalım. Tahta kürek de yapılıyor. Ama ben kürek yapmayacağım. Bu koy kır işini hızlandırıyor sadece. Ayrıca kil bakmak yerine gidip gravel da kazabiliriz. Bu da olabilir. Çünkü yemek durumumuz iyi. Bir gün dayanır. Zaten gördünüz on beş tane tohumu, yani neredeyse bir gün tuttu on beş tane tohum yerden yola yola yiyorsun. Bir de full blok kazdım yani full blok kazmasam daha çok tutar beni o tohumlar. Hani MITE'da yemek yemeden hayatta kalabiliyorsunuz full tohum yolarak. Değişik bir mod ya. Alışık türden değil. Birazcık salata yiyeyim. Evet, salataları bitirdik. Salatalar MITE'ın daha eski sürümlerinde bir bar dolduruyordu. Fakat yarıma düşürdüler bunu. Ki bence daha doğru olmuş. Kalın odunlarla ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdilik dursunlar. Ha, flint parçası çıktı. Arkadaşlar ben normalde bu videoyu daha uzun yapacaktım. Yani bir gündüz videosu daha çıkaracaktım. Ama eğer çıkarırsam benim internetimden çok fena gidecek. Şu an K Y K interneti iki gigabayt kaldı. O iki gigabaytta bu videoyu yükleyeceğim. Kendi internetim bana zar zor yetiyor. O yüzden mecburen videoyu bitireceğim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.